Da e, bir de ne var? Tabii ki transhümanizm var.
Hı hı.
Şimdi e, Metaverse'e doğru gitmeden en azından <laughs> e, teknolojik araç gereçlerle insanların yeniden e, modifiye edilmesi e, anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani e, evrim olarak insanların bir merdiven daha atlaması gibi. Hani hep diyoruz ya e, Deccal ve Deccaliyet sistemi işte ölümsüzlüğü e, vermek istiyorlar. Hani tövbe e, biz daha iyisini yapabiliriz. Hani hastalanmayan işte e, ne bileyim hani mesela kolsuz bacaksız mesela kalabilme durumlarımız olabiliyor insanoğlu olarak. Hani onlar e, mekanik bir insan yapabilme çabasındalar aslında, yarı insan yarı robot şeklinde.
Evet.
E, tabii ki bunlar
E, aslında bunu yapıyorlar da bence, değil mi? Yani şu anda da D N A'mızla
kesinlikle.
Yapıyorlar.
oynayarak, belki bu aldığımız sıvılarla e, ileride istedikleri gibi e, aynı yolda devam ediyorlar. Aslında yediklerimizle de, içtiklerimizle de dediğimiz gibi bir tek sadece,
Grafen yine. E, grafenle var biliyorsunuz diye.
evet, maalesef onu e, çok acı bir şey yani. Bir şey de diyemiyoruz şu anda yayında <laughs> olduğumuz için tabii.
Evet, devam edelim.
Yani ölümsüzlüğü ele geçirmek için şu anda aslında her şeyi yapıyorlar. Ee, insanları bilgisayara bağlayarak e, uzun yaşatmayı hedefleyen bir e, sistem diyebiliriz biz buna. Zaten şu anda bununla ilgili çalışmalar da yapılıyor. Az çok biz de medya aracılığıyla hem masum halinde tabii ki gösterilen şeklinde e, buzdağının arka tarafını göstermeden bize masumane bir şekilde sanki e, bizim için çok iyiymiş gibi gösterilen, e, sanki hepimizin çok güzel bir şekilde faydalanacağı bir şeymiş gibi maalesef bize servis ediliyor.
Evet. Çok iyi, evet. İşte böyle gösterirler ya zaten. Evet.
Ee, yine bunu yapabilmesinin de hani mümkün olmadığı e, söyleniyor aldığım bilgiye göre. Çünkü yüklenecek olan verilerin dışına insan çıkamaz diyor. Hani bu maddeyle mananın duygusal bir bağlantısı olmayacak diyor ki e, hepimiz izlemişizdir mesela, hani ölümsüzlük vaat ediyorlar ya, hani Asya'da bir e, annenin e, sanal gerçeklik ortamında sanal gözlükle ölmüş kızıyla buluşması, konuşması, sarılması e, haberlerde hepimiz izlemiştik mesela. İşte bu da onların bir parçası, hani biz ölüyü diriltebiliyoruz da demek istiyorlar herhalde. Hani Deccal de zaten ölümsüzlük vaat edip de e, öyle bir gücü olduğunu söylüyor ya. İşte sistem tam olarak hani bu şekilde oturttuğumuz zaman sistem aslında şu anda tam olarak e, bu sistemin bir deccal sistem olduğunu bize gösterebiliyor. E, biraz taşları oturttuğumuz zaman. E, beyinler ve bedenler yirmi birinci yüzyılın e, en önemli ana ekonomisi diyor onlar.
Hı hı.
E, bir de bunun tabii ekonomik olarak bakıyorlar. Yani aslında yaptıkları hiçbir şey e, bizim insanlığımız için aslında faydalı olan şeyler değil. Onlar tamamen kendilerini düşünüyorlar bu anlamda. Çünkü e, düşünsenize beyinlerimiz bir bilgisayara aktarıldığı zaman ya da bir bilgisayarın yazılımı bizim beynimize aktarıldığını düşündüğünüz zaman e, normal aklımızla hareket edemeyeceğiz. Düşünme yetimiz gidecek.
Vicdan olmayacak belki de.
Onların bize onların bize yükledikleri şeyleri mi düşüneceğiz?
Merhamet olmayacak.
Yani hani hep diyorlar ya tek din, e, bizim dinimiz mesela bütün dinleri yıkmak istiyorlar ya hani.
Evet.
E, böylelikle tabii ki insanı kontrol etmek daha kolay olacak onların açısından.
Tabii.
İşte bu yüzden diyoruz ki işte
İtaat eden belki de, değil mi?
İtaat eden, evet.
evet işte bu yüzden
İtaat eden.
İtaat eden insan yaratmak, düşünmeyen.
diyoruz ki e, dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz gerçekten. Çünkü e, şu an hepimizin evinde bilgisayarlar var, evet televizyon var, evet telefonlarımız var. Şu an erişim çok kolay, istediğimiz her bilgiye ulaşmak çok kolay. Hiç aklımızda olmayan herhangi bir şey tak diye mesela bize gelebiliyor, merak ediyoruz, tıklıyoruz. Yani e, o kadar kolay ki e, çocukları çok korumamız gereken bir dönemdeyiz. Çünkü bu maalesef ki ahlaki değerlerin de e, kaybolması için çok uzun yıllardan beri ellerinden geleni zaten yapmışlar. Tabii ki bizler bilemedik, çocuklarımız durmadı, tabletler ellerine verdik, açtılar, oyunlar izlediler. Hani frekans dediğimiz o müziklerle mesela e, o oyunlardaki o müzikler falan, e, bunlar hep zaten algı bozukluğu yaratan e, şeylermiş.
Subliminal mesaj.
Ve maalesef biz hepimiz e, bunlara çocuklarımızı da maruz bıraktık. Ama e, tabii ki zararın neresinden dönsek kâr, artık daha bilinçliyiz. İnşallah e, herkes daha çok bilinçlenir bu konuda. E, ben iki gün önce bir çocuk oyununa denk geldim. Ee, çok üzüldüm gerçekten. Üç yaş bir çocuk e, bir oyun. Oyunda hiçbir ahlaki bir değer yok. Tamamen bize bize ters olan şeyler ve üç yaşındaki bir çocuğun böyle şeyleri izleyerek büyümesi, e, onu olarak kabul edebilmesi, e, aslında bunlar çok tehlikeli şeyler ama e, maalesef öncesinde belki dedik ama şu anda tabii ki daha da bir çoğalmış durumda. Şu an her şey çok karışık, e, ortamı karışık. Hani bundan on yıl önce de bu kadar mıydı ben değilim, bilmiyorum. Sanki şu anda gerçekten her şey hızlandırılmış. Her şey bir anda, sabah kalkıyoruz başka bir şey, akşam yatıyoruz başka bir şey. Her gün yeni bir şey. Yani hızlı bir şekilde evet, bir an önce bir, bir bütün kaoslar aynı anda Bir çıksın, her şey kötü olsun, işte toplu ölümler olsun, işte insanlar birbirine girsin, savaş çıksın, bir kaos olsun. Bir an önce söylenen her işte kıtlık olsun. Mesela Deccal ne zaman çıkacak diye biliniyor.
Evet. Kıtlıkta çıkacakmış. Savaşta, kıtlıkta, insanların ona muhtaç olduğu zamanda benim size bunları vereceğim e, besin olarak, e, sistem olarak, belki para olarak bütün ihtiyaçları karşılayacağı zamanda da Deccal'in çıkacağı söyleniyor.
Bitcoin yani.
Evet.
Aslında Bitcoin.
Yani her şeyi iyi gösterecek.
Donduk mu?
E, seni en zor zamanında yakalayacak belki. En e, aç olduğunda, en çaresiz olduğunda. E, belki biz ona koşa koşa gideceğiz. Hani bu sisteme belki de.
Hı.
Buna mecbur bırakacaklar diye düşünüyorum. Tabii inşallah görmüş olanlardan Allah nasip etsin.
Öncesinde bir e,
E, şu an bakıyoruz. Belki sayenizde görüyoruz. Görmeye başlıyoruz.
hı hı.
Buyurun.
E, öncesinde işte e, kötülük olması lazım ki insanlar iyiye ulaşmak için çabalasınlar. İşte burada da zorluklar devreye giriyor. Hani kıtlık zaten yapay bir kıtlık olduğunu hep söylüyoruz. Bu sürecin gerçek bir kıtlık değil, yapay bir kıtlık.
Evet.
Gerçek kıtlık gelecek elbette.
Evet.
Instagram konuştuklarımızı beğenmiyor. Instagram konuştuklarımızı beğenmediği için de
Ben ben diyorum.
evet, konuştuklarını beğenmiyor çünkü.
Beni beğeniyor mu acaba?
Evet.
<laughs>
Evet, ben çok donuyorum.
Evet.
Ben
Ee, herhalde
Evet.
konuşmuyorum çok aslında.
bu saatten sonra Instagram takacak gibime geldi.
Ev internetinden mi giriyorsunuz?
Şu an
Ev internetinden girince donma yapıyor.
Hayır, kapattım ben.
Heh.
Yok, ev
dört G, beş
yok yok o
internetini
G.
hı hı, e, şu anda e, Instagram sevmiyor anlattıklarımızı.
kapattım.
O yüzden de sürekli donduruyor bizi. E, bunu zaman zaman biz Emrah Bey'le de konuştuğumuz zaman yaşıyorduk.
Evet.
Hani Instagram sürekli sansür uyguladığı için e, e, sürekli donduruyor.
Evet.
O yüzden Ebru çok donuyor şu anda. Vuslat sen daha iyisin. E,
Evet.
Beni hiç sevmediler çünkü.
<laughs> sen konuşmaya başladığın anda yüksek ihtimalle seni de donduracaklar.
Olur mu? Evet.
E, biraz Vuslat'la
Maalesef.
Galiba bugünden sonra ben de Instagram tarafından mimendim.
devam edelim o zaman. <laughs> Yok bir şey olmaz.
<laughs>
Bu kadarcık yapma.
Aslında hani şu anda yayınlarımızdan da ziyade aslında her şekilde biz onların elindeyiz. Yani hepimiz birer e, kredi kartı kullanmasak da mesela hesabımız var. O hesapta yaptığımız harcamalar, neye ne kadar harcadığımız, e, hangi siteye baktığımız, en çok neye para harcadığımız, sağlığa mı, gıdaya?
Vuslat da donmaya başladı.
Tabii gıdaya mı?
E, Vuslat da <laughs> Vuslat sen de dondun.
E, Lupo'yu seviyorum. Evet Enes. Lupo da aldım bugün. Bu kız neden bu kadar çok Lupo alıyor diye de düşünüyor olabilirler. <laughs> Deyip konuyu saptırırmışım.
<laughs> Ya algıda seçicilik e, oluşturuyorlar sende Vuslat. Bak bununla alakalı diğer e, işte bu beş bin kişilik hesabında ayı, geçen sene paylaşmıştım. Bir piz, e, bir adam e, pizzacıyı arıyor. Diyor ki ben diyor sizden pizza istiyorum ama şu pizzayı istiyorum diyor ve e, adam ona diyor ki pizzacı, hayır diyor, sen aslında bunu sevmiyorsun diyor.
Hı hı.
Sen e, bunu yememelisin, sana sebzeli bilmem neli pizza vermem lazım. Adam da diyor ki niye bana sebzeli veriyorsun? Çünkü diyor senin kolesterolün yüksek diyor, tamam mı? O da diyor ki sen benim kolesterolümün yüksek olduğunu nereden biliyorsun diyor.
İşte. Evet.
O da diyor ki en son aldığın ilaçlar bilmem neler kolesterol ilaçları falan. Diyor ki sen o ilaçları nereden aldığımı biliyorsun falan diyor. Bu diyalog böyle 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 büyüyor. Yani aslında bazen ben diyorum ya
Evet. Bu şey değil yani gerçek bir şey aslında dediğimiz. Hani hakikaten her şekilde yaptığımız her alışverişte, baktığımız her sitede, merak ettiğimiz her konuda ona göre bize önümüze bir şey çıkarıyorlar ki zaten bunu hepimiz yaşıyoruz.
gerçek gerçek. Tabii tabii.
Yani e, bir yola girdiğinde o kişiler karşına çıkıyor. Bir şey aradığında o kişiler. Hani bir şekilde mecburuz galiba bu sistemin içindeyiz aslında belki.
Hı hı,
Onların kontrolü altındayız. Aslında elinin altındayız. Bize uzaktan da olsa, eğer biz bu sıvıyı yaptırmamış da olsak, e, bir şey ifade etmeyecek gibi geliyor.
hı hı,
E, onu yaptır ya da yaptırma, e, şu anda konuştuğun, baktığın, bu ekrana baktığında bile sadece hangi haberi okuduğunla bile ilgililer. Yaptığın alışverişten tut, çocuğuna neleri aldığın, çocuğunun neleri sevdiği, senin nelerden hoşlandığın.
hı hı,
E, zaten artık istedikleri gibi bir insan türüne giriyoruz.
hı
Mesela e, bu sistemi değiştirip istedikleri gibi bir insan yapmak istiyorlar ya aslında.
hı, hı hı.
Onlar için duygu önemli değil. Sevgi, düşünmek.
Yok. Bu onlar için böyle şeyler önemli değil.
Onlar için kötü olmak, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Evet. Kötü. Kötü
Onlar şu an
Kötü olmak, belki katil
oldukları ortada.
sadece kendini düşünüyor ki.
olmak.
E, şeytan zaten e,
Onların tek bir amacı var yani şu anda.
Şeytan ne zamandan beri insanlara iyiliği e, emretti ki? Şeytan demek insanın nefsiyle oynamak demek. Şeytan demek e, güzeli kötü göstermek demek.
Evet.
Şeytan demek insanı iyilikten alıkoymak demek.
Evet.
Yani şeytan ne zamandan beri e, insanlara iyiliği tavsiye etti ki? Haşa, Allah varken zaten e, bize düşen şey iman işte. İman, idrak, ikra. Üç i. Bizim için önemli olan üç tane i var.
Evet.
Hani beş N bir K diyorlar ama bizim için üç tane i, i olan şey var.
Evet.
İman, idrak, ikra. Bu üçü. İşte bu üçünü yapabiliyorsan eğer, belki bu deccaliyet sisteminin içinde olmamak için ya da e, sıvılanmamak için kendine bir bahane bulabilirsin. Mecburiyeti bir kenara bırakıyorum. Mecburiyet ayrı bir şey. Ama e, biliyoruz ki artık sıvılanlar, e, sıvılananlara e, hackerlar ulaşabiliyorlar. Durum giderek ciddileşiyor.
Çok kolay. Evet, çok kolay.
Evet.
Hem de e, bir doz, iki doz, üç doz.
Evet.
Bunun bir de sonu yok. Hani başta da şu gene Deccal'e geleceğim ama konu.
altı yüz altmış altıncı dozu bekliyorum Vuslat. Vuslat altı yüz altmış altıncı dozu bekliyorum ben.
Evet ya.
<laughs>
Ya bir doz bile olmayan bizler. E, umarım en azından e, sıvı alan ya da almayan herkese sonsuz sonsuz saygım var.
Hı. Tabii, orası ayrı bir şey.
Ama e, kesinlikle e,
Ama insanları zaten e, seçim yapmak zorunda bırakmadılar gerçekten.
bir şey diyemiyorum.
İnsanlar seçim yapmak zorunda kaldılar.
Ee, Ebru, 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 kırmızı hap mı, mavi hap mı?
Yani e, efendim, aynen öyle. Aynen öyle.
Kırmızı hap mı, mavi hap
Evet.
Mecbur kaldı insanlar.
mı? Yani bir seçim var
İnsanlar
Aslında kötü
ortada.
içlerinden olabilme kaygısıyla gidip.
olan şeyi bile iyi gibi gösteriyorlar.
Tabii Matrix'te ne yapıyor? Bak Matrix'te ne yapıyor?
Evet.
Önce kırmızıyı veriyor.
Bu senin ilacın.
Ee, diyor ki sen diyor geçmişe gidiyorsun, hiçbir şey e, düzgün değil diyor kırmızıyı verdiğini. O yüzden her şey kötüye gidince maviyi uzatıyor ona. Diyor ki şimdi maviyi almalısın ki diyor orada daha iyi bir sıçrayışa sahip olasın diyor.
Evet.
Seçim yani insanları seçim yapmak zorunda bırakıyor.
Mesela e, Matrix'te aynen dediğiniz gibi aslında dışarıda çok karanlık bir dünya var aslında.
Hı hı, hı hı,
Ama o odada cennette gibi,
hı hı. Hapı aldıktan sonra bir e, cennete doğru e, aslında mesela filmin diğer adı Dejavu.
öyle değil mi?
E, Dejavu ne demek? Geçmişte yaşadığın şeylerin ya da rüya aleminde e, olan şeylerin tekrarlanması demek dejavu.
Tekrarlanması demek. Tekrar yaşanmışlık.
Yani aslında Matrix e, bize o simülasyon dedikleri şeyin tekrardan hayatımıza yansımasını seçtiğin şeyle devam etmesi. Yani diyor ki sana sen kırmızıyı seçtin e, ve kırmızı sana hayal kırıklığı yaşattı. Aslında sen maviyi seçmeliydin. Mavinin de bir anlamı vardı. Neden kırmızı, neden mavi? Bak burayı da düşünmek lazım.
Hı hı.
Neden bu renkler yeşil, sarı değil? Özellikle mavi ve kırmızı olmasının bir anlamı var tabii. Seçtikleri her şeyin bir anlamı olduğu gibi. Mavinin ve kırmızının da bir anlamı var. Ama mavi aldıktan sonra hayatı değişiyor mesela Matrix'in o baş kahramanın. Ve filmde en çok göreceğiniz şey, şey kelebekler. Mesela odada, o psikiyatrist odasında kelebek var mesela. Kelebek ne demektir? En ömrü kısa olan kelebektir ve tekrardan dönen de kelebektir.
Evet.
Yani algıda seçicilik eğer oluşturulursa, buyur Ebru.
Pantene'in de Altın Kelebek ödülleri vardı ya.
Evet, evet. Ya o kadar çok
E,
Mesela orası da
ki.
kelebek de tek e, duygusu düşünen e, hayvan değil miydi kelebek?
Heh, buyur.
İnsanlara çok benzer. Hayal kuran pardon. Kelebek. O yüzden tırtıl oluyormuş kelebek. Hayal kuran. Belki de bilmem aklıma o geldi. Hani düşünebilen.
Yani onu bilmiyorum ama hani kozasından çıkan, tekrardan bir oluşuma giden, hani tırtıldım, kelebek oldum, bir orada bir tekrardan bir oluşum var ya, yani e, bir dönüşüm var orada.
Hı hı.
İşte kelebekten böyle, e, çünkü dönüşümü temsil ediyor, dönüşeceksiniz diyor.
Peki niye o hayvan yani? İnsan düşünüyor. Hı hı.
Bir de diyor ki ömrünüz kısa. Tırtıldın, kelebekten oldun ama bir hafta ömrün var senin yani. Tekrardan bir dönüşüme gideceksin.
Hı.
Ne yapıyorlar? Mesela yüz yılda bir insanlara bir dönüşüm sunuyorlar. İşte geçmişte veba ile bir dönüşüm sundular. Geçmişte petrol krizi, ekonomik krizi, işte kara cumalarla bir dönüşüm sundular.
Evet.
İşte sonrasında yine krizler, soğuk savaş, soğuk savaş döneminde tekrar bir dönüşüm sundular.
Alışveriş çılgınlığı.
İşte Truman Antlaşması ile bir dönüşüm daha sundular. Sonra işte alışveriş çılgınlığını Kara Cumalar adı altında on bir on bir on birlerde ya da sonrasında on bir on bir tarihlerinde yapılan alışverişlerle çılgınlık ve cuma günleri, halbuki en mübarek günde Kara Cuma denmesinin adına sorgulayan, evet sorgulayan kaç kişi çıktı bilmiyorum ama en e, bizim için en önemli bir günde Kara Cuma denmesi aslında abesle iştigal sayılacak bir günde insanların en çok alışveriş yaptığı, evet deli gibi, çılgın gibi alışveriş
Evet. Evet. Ne hale gelmiş. Ha. Evet. Manidar.
Maneviyattan yüksek gün normalde Cuma günü.
yaptığı. Şimdi oynuyorlar bak. İnanç mı? Bak inanç mı, alışveriş mi? Hangisi öne çıkıyor? Hangisini tercih ediyorsun? Ben sana hani Cuma suresinde e, diyor ya Allah, sen e, önce namazını kıl, sonra git rızkını ara. Ama o saatler içinde sen ibadet Cuma namazına gideceksin. İşte ne yapıyorsun?
Evet.
Sen o anda belki tüm her şeyden feragat edip o telefonu eline alıp o sisteme girip saatlerce ben hangisini giysem ve hangisini alsam diye mücadele ediyorsun.
Evet.
Bak nasıl bir seçim var orada. Cuma günü yapabileceğin bir...
Ve ve buna teşvik edenler de e, sanatçılarımız. Hani tıklayın, kaydırın ve biz de onlara e, aynı Deccal sisteminde gibi e, para da kazandırıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani bu sistemi de döndürüyoruz. Bu çarkı döndürüyoruz ki onların e, e, güzel, doğru olan o, iyi olan o, o tarafa yönleniyoruz bu şekilde.
Evet. Evet.
Biz istemeden istemeden de olsa zaten sistemin bir parçasıyız.
Maalesef. Ah.
Hepimiz bir parçasıyız.
Evet.
En iyimizden en
Parçasıyız.
Evet.
kötümüze kadar bir parçasıyız. Ya evet,
Aynen.
Kesinlikle.
e, hepimiz bir evrenin parçasıyız aynı zamanda ama sistemin de parçasıyız. Deccalizm sisteminin de bir parçasıyız.
Evet.
Ama şu var, bu parçanın sistemi olsak bile bu parçanın sistemini iyiye kullanmak adına daha bir mehdiyet duygusuyla, hidayet duygusuyla işin içinde var olmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Fark ettirmek, anlatmak, anlamak, idrak ettirmek gibi. Bunda yol almaya çalışıyoruz. Belki Daim eylesin, bir eylesin. E, bu konu önemli bir konu. Ebru, var mı ekleyeceğin, söyleyeceğin şeyler?
Yani e, şeyi merak ettim açıkçası. Hani dediniz ya Deccal nerede diye.
Hı hı.
Aslında merak ettim.
Ya bununla alakalı çok şey var e, söylenti. Tiberiye Gölü'nün altında, İsrail'de Tiberiye Gölü'nün altında olduğunu söyleyenler var.
Adada.
E, ki Tiberiye Gölü'nün altında yetmiş prangaya bağlı olarak durduğunu söyleyen bazı hadisler var ve her kötülük olduğunu, o evet, e, ellerinde ayaklarında prangalar olduğu ve her kötülük gerçekleştiğinde bir pranganın e, attığını ve hani çıkmasının da artık yavaş olduğu söyleniyor, kurtulacağının yakın olduğu söyleniyor.
Ellerinde kollarında bağlı. Kurtulacağım.
Farklı rivayetler de var bununla alakalı.
Teberi Gölü de kuruduğu zaman çıkacak
Ama
Evet,
hı,
denilmesinin sebebi o zaman bu.
evet,
Hani de kurumaya yakın olduğu, hani kurumaya yakınsa artık bilin ki e, Deccal çıkacaktır
hı hı.
evet çıkacak.
diyor. Kuruduğu vakitte zaten
Kurumayı, kur, kuruyor zaten. Şu anda Tiberiye Gölü kuruyor.
kuruyormuş, evet.
Kur, e, kurumak üzere, neredeyse bitmek üzere ama bu yüzden Şam önemli. Şimdi oradan başka bir yere girmem lazım.
Çünkü Şam önemli çünkü Deccal
Şam önemli, Şam.
Mekke Medine'ye niye giremiyor?
kıyamı e, Şam ve Irak.
O da bence önemli.
Efendim lütfen.
Duyabildiniz mi?
Ee, bence e, Mekke ve Medine'ye de niye giremediği de çok önemli değil mi? Yani neden oralara giremiyor?
Tabii ki önemli ama orada bir hani e, oradan, çünkü oralarda Mehdiyet var. Meh- Mehdi var oralarda.
Hmm.
E, ama diğer yerlere kutsal olduğu için Deccal, yani aslında orada fitne giremiyor diyor ama fitnenin e, giremediğini düşünürsek o zaman geçen sene kapanmazdı demem lazım. E, dememiş sayın beni.
Evet.
<laughs> Dememiş sayın beni ama dedim.
Evet yani.
Buyur Ebru.
Yani ben de şöyle düşünüyorum. E, mesela e, insanlar namaz kılamadı.
Hı hı.
Camide istedikleri gibi gidip e, eskiden olduğu gibi bir teravih namazını toplu cemaat şeklinde kılamadı ki cemaatle namaz kılmak e, bizim dinimiz için önemlidir yani toplu namazlar.
Kutsaldır. Hı hı.
Evet, yani insanlar hac ibadetlerini yerine getiremediler.
Getirmedim. Hı hı.
Almadılar, kabul etmediler. E, sonrasında onu olanları almıyoruz dediler.
Sıvı, sıvılı istediler.
Yine bir mecburiyet kıldılar. E, ne bileyim, şimdi mesela kıtlık diyecekler.
Hı hı.
E, belki insanlar oruçla anılacak, bilemiyorum. E, onun haricinde şu an hayvanlara yöneldiler.
Kurbanla sınanacak.
E, Kurban Bayramı, kurban kesmek İslam'ın beş şartıyla e, oynanıyor diye düşünüyorum ben şu anda.
Hı hı. Kurbanla, kurbanla sınanacaklar. Hı
Yani İslam'ın e, şartlarıyla da şu anda e, güzelce oynuyorlar.
hı. Ama bir şeye dikkat edin. Vuslat ve Ebru ve sevgili e, takipçilerim, bak ne olursa olsun, e, konun her ne olursa olsun sonunda inanca geliyor. Bakın hangi konuyu konuşursak konuşalım sonu muhakkak inanca bağlı.
Evet.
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 Yani aslında salih insansan, inanansan, teslimsen ben e, hiçbir konudan zarar görmeyeceğini düşünüyorum. Yani Deccal önüne de çıksa Allah bir şekilde ona kalkan.
Çünkü sistem bin yıkmak üstüne
Pardon?
Evet.
oldu.
Buyur Ebru. E, Vuslat sen önce bir, bir daha söyle çünkü sesin çok az geldi. Duyamadım.
Ha, anladım.
Sonra Ebru'ya vereceğim.
Ee, yani aynen dediğiniz gibi her şey aslında e, imana çıkıyor, insanlığa çıkıyor, insan olmaya çıkıyor.